Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün fark ettiyseniz bir değişiklik var. Evet, gördüğünüz gibi her şeyin rengini değiştirdik. Fosforlu renkler yaptık. Ama beğendiyseniz bu artık videolarımı böyle çekebilirim. Böyle çektiğim için. Ama bence böyle hep çekmeyelim. Başka tonlara da boyayacağım her yeri arkadaşlar. Siz görürsünüz. Yani çok güzel olacak. Neyse biz videoya başlayalım. Gerçekten bu renklerle bir şey, bu renklerde bir evimiz çok değişik yani ya. Bir şey de söyleyemiyorum. Çok değişik geliyor. Neyse ben banyo yapacağım. Siz çıkın. Ha, biz gidelim. Bu arada yeni bir televizyon aldık. Arkadaşlar tahmin edin bunun gerçek rengi ne? Bakın. Bu da turuncu. Bunun eski rengi maviydi turuncunun. Bunun eski rengi ne olabilir? Tabii ki yine mavi. Bakın altın gibi gözüküyor ama ya. Altın gibi değil mi? Evet. Ekran. Durun arkadaşlar, siz bir bize bakın şöyle. Ben hemen şu televizyonu şuraya takayım da sizin için takabilirsem. Yani takıldığı kadar taktık. Bu arada ben bunu telefonu yapacağım kendime etkinlik olarak. Arkasına bir kağıt koyacağım. Arkasına kağıt koyduğumda Apple işareti yazacağım. Önüne de uygulamaları koyacağım buralara. Böyle kapatınca. Mis gibi telefon işte, altın bakın. Bakın altın yani ya besti. Neyse arkadaşlar, biz gelelim konumuza. Evet şimdi tüh ya, ben sütümü içmeyi unuttum. Çabuk sütünü içip gelsen iyi olur. Ben burada içeceğim. Oo, sütüme bakın. Üstü gümüş, altı da kömürden yapılmış. Ay, üstü altı nasıl? Benim gözlerim de gümüş bakın. Bana bayağı yakıştı bu. Gerçekte arkadaşlar. Gerçekte hiçbir şeyin rengi böyle değildi ama. Neyse arkadaşlar, ben galiba başka bir renge boyayacağım burayı. Artık fenalık geldi bana. Çok kötü gözüküyor her yer yani. Bakın. Ya bu ne ya? Ama onun rengi pembişti, çok güzeldi.
Yapacak bir şey yok. Bu duvarın rengi yeşildi mesela. Neyse. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Pek bir şey çekemedim gerçekten. Ses geliyorsa özür dilerim, zaten kapanacak. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.